Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta ne oynuyoruz İpek?
Çiz ya da
Çiz ya da Öl oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi birazdan başlayacağız. Bakalım e, çizdiğimiz resimler kötü olursa oy mu veriyoruz, oy mu kullanıyoruz bilmiyoruz. Arkadaşlar güneş gözlüğü çiziyoruz.
Güneş gözlüğü.
Arkadaşlar güneş gözlüğü çiziyoruz. doksan yedi saniyemiz var. Bu nasıl bir şeydir ya? Kırmızı seçtik ama yapacak bir şey yok.
Güzel. Yer seçmeliyim.
Şöyle ee, şunu seçtim. Tamam. Güneş gözlüğünün içini boyayalım. Niye uzun kalın boyamıyor? Böyle mi oluyor?
Arttırman lazım galiba.
Art, artır. Ha.
Evet. Yani gerçekten
Arkadaşlar güneş gözlüğü yapıyorum. İnşallah beni beğenirsiniz. İpek sen ne durumdasın?
çok da güzel yapıyor.
İpek güzel mi yapıyor?
Senin bir şey söylemek istedim de neyse söylemeyeceğim bak.
Arkadaşlar ben çok güzel yapıyorum. Girdin mi? Girebildin mi sen?
Hayır.
Kaç saniyemiz var? elli sekiz. <laughs> Şöyle tekrar üstünden geçeriz. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar güneş gözlüğüm yeni modası. Yeni model bu güneş gözlüğü. Ee, herkese tavsiye ederim. İnşallah gönderiyorum. Hadi gözünüz aydın. Evet gönderdim, yaptım artık.
Nereye gönder?
Ne yapayım yani? Uçurumun tepesindeyiz arkadaşlar. Karşımızda bir tane gülen yüz var. Ya çiz ya öl diyor. otuz saniye. Sen ne durumdasın?
Ben böyle saçma sapan kaldım.
Bekle bir bakayım. Sen bence buradasın.
Gökyüzüne bakıyorum ben.
Ben seni şu an burada görmüyorum da. Bir. İnşallah ben ölmem arkadaşlar. Süre doldu. Kim seçiyor? Kim seçiyor? Bir kural unuttum. Ne kuralı be? En kötü çizim ölüyor.
En kötü çizim ölüyor.
Ben. Arkadaşlar inşallah beni beğenirler. Biz oy kullanıyor muyuz bu arada?
Kullanırsın bence şimdi.
Ha, bana kötü oy verecekler kesin. Tamam bir saniye ama boyacı bay boya fırçası seçiyor galiba. Diyeceksin.
Aa bak ben çıkınca düzeldi.
Aa, bir şey söyleyeceğim. Bu benim. Bu benim. İpek seninki hangisi acaba? Bu mu?
Şimdi bunlara oy vereceksin.
Söyle bak herkese.
Ben mi oy vereceğim?
Hayır, daha çıkmadı.
Daha birazdan vereceksin.
Ay bu kim lan? İpek senin mi?
Bilmiyorum.
Uy bu ne?
Oy.
Benimki daha güzel. Böyle bu ne ya? Top. Böyle olur mu arkadaşlar ya? Oo bu güzel. Bak bu güzel. Bir tane siyah boyayla yapmışlar arkadaşlar.
O
Oo bu da çok güzel.
gölge bile yapmış adam.
Gö- süpersiniz vallahi gerçekten. Ama benimki inşallah iyi olur. Başka var mı başka? Bitti. Aa, oy mu kullanıyoruz?
En kötüsünü seçeceksin.
Kötü mü seçiyoruz?
En kötüsü.
En kötüsü bu.
Seçilmiyorum.
Şimdi dur.
En iyi çizimi seç diyor. E, kendimi seçerim.
Ben kendimi seçemiyorum.
Aa.
O seninki değildi ki.
Arkadaşlar ne seçtim? Kırmızı bir... Aa!
Şimdi en iyi çizimi seç.
Ben neredeyim? Ben yokum burada.
Sen kendini seçemezsin.
Şunu seç. Ama seç. Aa, şey seçtim. Ee, çıktın. Ha, biri çıktı. Güle güle. Arkadaşlar ben iyiyiz. Ben seçilmedim. Hele şükür teşekkür.
Eldi, eldiven.
Evet. Evet. Eldiven. Eldiven mi?
Evet.
Eldiven.
Sopa var. O ne ya?
Şöyle. Güzel, teşekkürler. Ee, bunu boyamayayım mı eldiveni? Yok.
Boyayabilirsin içini.
Ama eldiven gibi durmaz bu sefer de.
Evet.
Bence boyamayayım ya.
Böyle de çok eldiven gibi durmuyor da neyse.
Eldiven. Niye az önceki çocuğu görmedin mi? Ne biçim yapmıştı şeyi?
Ya şu an dinozor ayağına benziyor.
Hayır be, eldivene benziyor bence. Arkadaşlar sizce ne? Bence eldiven.
İpek böyle yeşil.
Etrafı renkli yapabiliyorsun aslında.
Yılbaşı.
Benim. Yeni moda çift renk. Şöyle.
Sopa olsun. Ucunu da boya. Heh.
Heh. Arkadaşlar nasıl eldiven?
Çok iyi.
Çok güzel, çok güzel. Evet, bakalım. Kaç kişiyiz?
Oo, İpek'in daha iddialı.
İpek'in mi?
Evet.
Bakalım İpek'inki nasıl olacak? Süre doldu, tamam. Lütfen bana kötüleri ve iyileri söyler misiniz? Lütfen. Evet, bakıyorum, merak ediyorum arkadaşlar. Aa, bu kimin acaba? <laughs> Evet, bu benim.
Anne.
Bu kim? Bu güzel.
Bilmiyorum ama çok güzel yapmış.
Bu da güzelmiş. Bu ooo.
Oo.
Bu da güzelmiş arkadaşlar.
Onu nasıl çiziyor lan?
Bu da benimkine benzemiş ama benimkinden daha güzel olmuş.
Evet.
Oo. Bu da çok güzel yapmış ya.
Oo. Oğlum nasıl yapıyorlar ya?
Kalem mi kullanıyor, ne yapıyor? Bak bu da benimki gibi olmuş.
Ha, bu çok güzel olmuş.
Bulaşık eldiveni gibi. Bulaşık e ayak gibi duruyor bu.
<laughs>
Evet, şişko ayaklar. Arkadaşlar şimdi neyi seçiyorum?
En kötü.
En kötü mü? En kötü. En kötü bu. En kötü bu. Bu bu.
Şu da kötü ama niye çıkmıyorlar?
Seçemedim.
Bu.
Bilmiyorum ki, seçemedim.
İpek sen de çıkıyor musun?
En iyi çizim diyor.
Evet, İpek de çıkmış.
En iyi çizim diyor.
Bekle. Şimdi gelecek.
Arkadaşlar biraz donuyor. En kötü de donuyor. En iyi, en iyi seçtim.
En iyi seç. Onu mu seçtin?
Bunu mu seçeyim? Bunu seçeyim. Bunu seçeyim ya. Bu daha güzel.
Evet.
Tamam, onu seçiyorum. Aslında benimkininkini e ben <laughs> Elem arkadaşlar.
Verdiler.
Niye ya? Deniz Mert vermiş bana. Öyle mi? Yok pardon, Deniz kızı. Oo, aşağıda kaldım değil mi? Bunu aşağıdan mı izliyorum ben?
Ama izleme yeri gitti.
Gitti. Aslında yanlış, haksızlık bu. Hey çocuklar. İpek.
Aa, İpek hala çiziyor.
İpek.
Deniz çiziyor.
Çalışıyor.
Canım benim.
Birazdan İpek de eline merak etme.
<laughs> İpek deniz kızı güzel yapar.
Kötü çiziyor şu an çünkü. Bakayım.
Annem burada. Bak burada burada burada.
Onu keşke çizdi deseydim de görürdük.
Arkadaşlar ya. Evet ama ben şey zannettim orada. Tekrar şey olabilir.
Yok mu başka ya?
Yok.
YouTube izlemiyor mu?
İzlemiyor.
Hı.
Arkadaşlar niye izleyemiyorsun ya?
Burada kal.
Annem. O güzel çiziyor. Benden daha iyi çiziyor.
Bunu gerçekten kötü çizdi ama. <laughs> Yani deniz kızı değil de yaratığa benziyor.
Ama yine çok iyi vücudunu çizmiş. Ben öyle çizemem. Hmm. Neyse arkadaşlar, size iyi seyirler. Hoşça kalın. Görüşürüz arkadaşlar.